Çiftçi kayıt sistemine kayıt ettiremiyor. Çok uzattım ama herkese söz düşecek. Benim söyleyeceklerim ileride söz düşebilir. Tekrar gereğini yaparız, anlatırım. Teşekkür ediyorum şimdilik. Sağ olun.
Tabii teşekkür ediyoruz başkana. Şöyle bir tespitte bulunalım hemen, sonra devam edelim. Başkanımızın değindiği konularda süt yoksa et yok dedi. Evet, damızlık hayvan yoksa mutlaka et, besi hayvanı onlardan üretildiği için olmayacaktır. Avrupa'daki et fiyatlarıyla ülkemizi karşılaştırdık, aradaki uçurumu görmemize vesile oldu. Tabii silaj kullanımı önemli bir nokta. Silaj kullanımında yeni bir uygulamadan bahsetti. Mısır ve soyanın aynı anda ekilip de silaj yapılması, tabii hem enerji olarak hem protein olarak aynı anda bunların hayvanlara sunulması oldukça güzel bir durum. Tabii hayvancılıkta şöyle bir durum var. Yani dünyada hayvancılığa destek verilmediği bir ülkede hayvancılığın gelişmesi mümkün değil. Amerika'da da böyle, Avustralya'da da böyle, Avrupa ülkelerinde de böyle. Devlet hayvancılığa destek verirse hayvancılık gelişir. Diğer